Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün Elif B on dördüncü dersteyiz ve bu dersimizin konusu harfi met yani uzatma harfi olan Y. Öncelikle Y harfinin uzatma harfi olabilmesi için şartları nelerdi bunu bir anlatalım arkadaşlar. Eğer Y harfi sakin, kendisinden önce gelen harfin harekesi esre olursa o zaman Y harfi harfi met yani uzatma harfi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Eğer arkadaşlar burada Y harfi olmasaydı o zaman bunu İ şeklinde okurduk. Ancak harfi met geldiği için İ, İ şeklinde okuyoruz. Yani uzatma harfi olan Y geldiği zaman kendisinden önceki harf ince ise İ sesiyle, kalın ise I sesiyle uzatır. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. İ, İ, Li, Li, Fi, Fi, Zi, Zi. Bu arkadaşlar peltek olan zel. O yüzden peltek okumayı unutmayalım. Bu sırada gördüğümüz üzere Y harfleri sakin ve kendisinden önceki harfin harekesi de esre olduğu için nedir? Y harfleri uzatma harfidir ve bir elif miktarı uzatılır. Devam edelim arkadaşlar. Ebi, ebi, ehi, ehi, dini, dini. Bakın arkadaşlar burada hem dal harfinden sonra hem de nun harfinden sonra iki tane uzatma harfi var. O yüzden iki harfi de uzatıyoruz. Dini, beni, beni, dinü. Bakın arkadaşlar dal harfinden sonra uzatma harfi olan Y var. O yüzden dal harfini uzatıyoruz. Ancak nun harfinden sonra bir uzatma harfi gelmediği için nun harfini uzatmıyoruz. Dinü, dinü, elimü, elimü, rahimü, rahimü, azimü, azimü, gile, gile, yetime, yetime, hifete, hifete. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz ilk harften sonra uzatma harfi olan Y var. Ancak F ve T harflerinden sonra uzatma harfi gelmediği için o harfleri uzatmıyoruz. Hifete, halifete, halifete, kadiru, Kadiru, Alimü, Alimü, Semi'u, Semi'u, Besiru, Besiru, Alemine. Arkadaşlar bakın burada ayın harfinden sonra uzatma harfi olan elif gelmiş ve mim harfinden sonra da uzatma harfi olan y gelmiş. Yani burada iki tane uzatma harfi var. O yüzden ayın harfini ve mim harfini uzatıyoruz. Alemine, sadigine, sadigine. Burada da aynı şekilde arkadaşlar sad harfinden sonra uzatma harfi olan elif, kaf harfinden sonra da uzatma harfi olan y gelmiştir. O harfleri uzatıyoruz. Sadigine, fasigine, fasigine, kafirine, kafirine, ebabile, ebabile. Burada da arkadaşlar ilk harf olan eliften sonra uzatma harfi gelmemiş. B harfinden sonra uzatma harfi olan elif geldiği için B harfini uzatıyoruz. İkinci B harfinden sonra uzatma harfi olan Y geldiği için onu da uzatıyoruz. Lam harfinden sonra uzatma harfi gelmediği için uzatmıyoruz. Ebabile, iblise, iblise, miskine, miskine, İsrail'e, İsrail'e. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım arkadaşlar. Muhakkak bu Kur'an hüzünle inmiştir. Onu okuduğunuz zaman ağlayınız. Eğer ağlayamazsanız ağlar gibi okuyunuz. Böylece arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Rabbim inşallah bizlere Kur'an-ı Kerim'i okuyan, anlayan ve hayatında uygulayan kullarından olabilmeyi nasip eylesin. İnşallah sizler için güzel ve faydalı bir video olmuştur. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.